Makus kaderi bu. Neyin? İdare hukukunun. Nedir o hocam? Pek sevilmemek. İdare hukuku dersi öyle çok sevilen bir ders değil. Umarım sayemizde biraz sevmişsinizdir. En azından buna çabalıyorum çünkü. Ama içerisinde öyle bir bölüm var ki ben dahil bunu sevmeyen kimse yok. İzinler bölümündeyiz sevgili arkadaşlar. Hepimizin idare hukukunda en çok sevdiği yerlerden biri izinler bölümü. Burada gösteren ülkeler ve şehirler de biraz ilginç olmuş. Şimdi aşağı doğru iniyorum. Hemen izinlerle başlayalım. Bakalım neler konuşacağız. Şöyle hep tek tek gidebiliriz aslında. Böyle çok her şeyi görmenize şu anlık gerek yok. Sayfa sayfa gidelim. Önce yıllık izinle başlıyoruz. Hizmete göre hesaplanıyor. Hizmet yılına göre hesaplanıyor. Eğer bir yılınızı doldurduysanız bu noktada artık 20 güne hak kazanıyorsunuz. Yıllık 20 günlük bir izniniz var. 10 yıldan fazla hizmet olanlar için 30 güne çıkıyor bu sevgili arkadaşlar. Demek ki bir 10 yıl mesafe kat edeceğiz. Ondan sonra da 30 günlük izne erişmiş olacağız ama 10 yıla kadar izinlerimiz, yani 1-10 yıl arasındaki izinlerimizin 20 gün olduğunu görüyorsunuzdur. Yıllık izinler, sağ tarafa geçiyorum. Amirin uygun bulacağı zamanlarda, bu önemli. Yani siz kafama göre ben haftaya gidiyorum 20 gün yokum şeklinde kullanamayacaksınız. Amirin uygun bulacağı zamanlarda toptan veya ihtiyaca göre kısım kısım kullanılabilir. Yani siz bu 20 günü veya 30 günü topyekün kullanabileceğiniz gibi bunları bölüm bölüm, kısım kısım da ne yapabiliyorsunuz? Kullanabiliyorsunuz. Birbirini izleyen 2 yılın izni bir arada verilebilir. Bakın çok önemlidir. Birbirini izleyen 2 yılın izni, yani mesela 2023-2024 izinleri, 2024-2025 gibi birbirini takip etmek şartıyla önemlidir, çiziyorum. 2 yılın izni bir arada verilebilir, bir arada uygulanabilir. Yani 40 ve 60 şeklinde kodlayabiliyorsunuz yıllık izinle ilgili. Alta bakın şimdi devam ediyor. Diyor ki cari yıl ile, yani içinde bulunduğunuz hali hazırdaki yıl ile bir önceki yıl hariç önceki yıllara ait kullanılmayan izin hakları düşer. Çünkü birbirini izleyen 2 yılın izni bir arada verildiği için bir önceki değil de, yani şu an içinde bulunduğunuz yılın bir önceki yıl değil de ondan önceki yılında kullanmadığınız izinler maalesef sonsuz karanlıkta, uzay boşluğunda yokluğa doğru sürünüp gidiyor. Artık onun sizinle hiçbir bağı kalmıyor. Kaçırılmış, yitirilmiş, kaybedilmiş bir 20-30 gibi nur topu yokluk oluyor elinizde. Şimdi gelelim sağlık iznine. Diğer adıyla şua izni olarak geçmekte. Onu da 30 gün olarak bakın kodlamışız. Yine görsellerle ilinti kurmanız açısından koyuyorum biliyorsunuz ben. Diyor ki hizmetleri sırasında radyoaktif ışınlarla çalışan personele, tıbbi görüntüleme uzmanlarını düşünün. Her yıl yıllık izinlerine ilaveten bir aylık sağlık izni verilir. Neymiş normalde bu radyoaktif ışınlarla çalışan personele her yıl diyor, her yıl dikkat edin, yıllık izinlerine ek olarak. Yani normalde 20-30 günlük izinler ayrıdır, yıllık izin olarak geçer. Buna ek olarak bir aylıkta ne yapılabiliyormuş? Ne yapılıyormuş daha doğru bir soru ile bir aylık sağlık izni veriliyor. Böylece 30 günlük bir de böyle ekstra bir izin söz konusu oluyor sevgili arkadaşlar.
Geliyorum. Ha, önemli. Bakın önemli, bizim hanımefendi memurlarımızı doğrudan ilgilendiren analık izni sevgili arkadaşlar. Analık izni. Tamam. Şimdi 16 haftalık toplam süre verilmiş. Doğum öncesi 8, doğum sonrası 8 olarak kullanılması esas düşülmüş. Bunun istisnaları var kendi içerisinde ama kural olarak diyorsunuz ki doğumu bir nokta olarak seçiyorsunuz. Bundan geriye 8, o doğum noktasından ileriye 8 şeklinde doğum öncesi, doğum sonrası olarak ayırıyorsunuz. Ama toplamda 16 haftalık bir analık izni, mazeret izinlerinden biri olan analık izni söz konusu. Birçok mazeret izni var. Analık izni bunlardan bir tanesi. Şimdi bu normal. Peki çoğul gebelikte ne olacak diye bakın ekstra eklemeler yapılacak orada. Diyor ki çoğul gebelik durumunda 2 çocuk gibi, 3 çocuk gibi doğum öncesi 8 haftalık analık izni süresine 2 hafta eklenir. Yani doğum öncesi 8 iken doğum öncesi çoğul gebelikte 10 haftaya çıkacak. Ancak diyor beklenen doğum tarihinden 8 hafta öncesine kadar sağlık durumunun çalışmaya uygun olduğunu tabip raporuyla, hekim raporuyla belgeleyen kadın memur isteği halinde doğumdan önceki 3 haftaya kadar kurumda çalışabilir. Tabii bakın ne yapacak? Sağlık kuruluşundan bunu belgeleme zorunluluğu getirilmiş. Ondan sonra da eğer o belgelemenin sonucunda hala isteği bu yöndeyse doğumdan önceki 3 haftaya kadar kurumunda ne yapabiliyor? Çalışabiliyor. Bu durumda doğum öncesinde bu rapora dayanarak fiilen çalıştığı süreler, çünkü o ne yapmış aslında, gelmeye devam etmiş. Ona tanınan o çoğul gebelikteki 10 haftalık süreyi kullanmamış. Bunu 3 haftaya kadar indirgemiş ama çalışmaya devam etmiş. Diyor ki doğum öncesinde bu rapora dayanarak fiilen çalıştığı süreler doğum sonrası analık izni süresine eklenir. Yani gelmeme noktasında rahat olduğu ama gelmeye devam ettiği ve son 3 hafta artık gelmemeye başladığı durumda önceki haftalar otomatikman doğum sonrası 8 haftaya ne yapılacak? Eklenecek. Artık onu doğum sonrasında kullanacak. Bazen o mantıklı olabiliyor. Kadınlar o dengeyi çok daha rahat kuruyorlar. O yüzden doğumdan sonra çocuğun bakım işleri belki daha yoğun olmasından da mütevellit böyle bir tercihte bulunabiliyorlar. Doğumun erken gerçekleşmesi sebebiyle doğum öncesi analık izninin kullanılamayan bölümü de doğum sonrası analık izni süresine ilave edilir. Benim de öyle bir doğumum olmuş anamın anlattığına göre. <laughs> Dolayısıyla böyle erken doğumlar söz konusu olduğu zaman ne yapılıyormuş sevgili arkadaşlar? Sonraya eklenecek. Aa sen kaçırdın, çocuk erken doğdu, ne yapalım canım? Sildik orayı söz konusu değil. Bunu sonraya ekliyorlar. Doğumda veya doğum sonrasında analık izni kullanılırken, bakın doğumda veya doğum sonrasında analık izni kullanılırken annenin ölümü halinde, Allah kimsenin başına vermesin devam, isteği üzerine memur olan babaya anne için öngörülen süre kadar izin verilir. Yani burada anlattığımız bu süreler annenin ölümü halinde doğumda veya doğumdan sonrasında analık izni kullanırken, dikkat edin bunu sevgili arkadaşlar, önemli.
Bu durumda anne ölürse isteği üzerine memur olan baba annenin bu izin sürelerini bir anneymişçesine kendisini yerine ikame ederek ne yapıyor? Kullanıyor. Pek tabii pek doğal olan da budur. O yüzden de yasada böyle özel bir düzenlemeye yer verilmiş. Şimdi yıllık izin, sağlık izni, mazeret izni konuştuk. Şimdi aşağı ineceğiz. Mazeret izni konuştuk. Analık, yani mazeret izninden biri olan analık izni konuştuk. Şimdi diğer mazeret izni olan evlat edinmeye bakacağız. Bakın orada direkt 8 hafta kuralı koşulmuş. 3 yaşını doldurmamış bir çocuğu. Yalnız bakın bazı girişler hayat kurtarır. 3 yaşını doldurmamış bir çocuğu. Şöyle yapalım. Evet. Kalemi alalım. Eşiyle birlikte veya münferit olarak evlat edinen. Medeni kanundan da bildiğiniz üzere kişiler tek başına evlat edinebiliyorlar. Aynı şekilde eşleriyle de evlat edinebiliyorlar. Bir yerde evliliğin yaşla bağlantısı ya da evliliğin süresinin sonunda, belli bir süre evli kalmanın sonunda evlat edinme kuralı var. Diğer tarafta yine yaşa bağlı tek başına evlat edinme şartları var. Burada fazla kafanız karışmasın diye girmeyeceğim. Ona medeni hukuk derslerimizde bakarsınız. Şimdi diyor ki eşiyle birlikte veya münferit olarak münferiden evlat edinen memurlar ile memur olmayan eşin münferit olarak evlat edinmesi halinde memur olan eşlerine, evet, çocuğun teslim edildiği tarihten itibaren 8 hafta süre ile izin verilir. 8 haftalık bir izin kullanabiliyorlar. Bu izin evlatlık kararı verilmeden önce çocuğun fiilen teslim edildiği durumlarda da ne yapılıyor? Uygulanıyor. Çünkü evlatlık kararı bir mahkeme kararıdır. Dolayısıyla aslında soybağının, nesebin tahsihi yolu, yani kurulma, nesebin kurulma, soybağının eskiyle yeni birbirine giriyor. Soybağının kurulma yöntemlerinden biridir. Evet, ama diyor ki bu izin, yani memura verilmiş olan izin evlatlık kararı verilmeden önce, yani mahkemenin o soybağını kurma kararını vermeden önce çocuğun fiilen teslim edildiği durumlarda da uygulanıyor. Çünkü yine medeni kanuna atıf yapmak durumundayız. Belli bir süre çocuğun bakım yükümlülüğünü üstlenmiş olmak gibi şartlar da var. Çünkü orada bir izleme durumu söz konusu. Yani buna layık olup olmadığını görmek açısından önemli. Şimdi bu tamam herhalde. Yani üzerinde de epey konuştum. Konuşmayı tercih ediyorum çünkü önemli. Babalığa bakalım şimdi. Babalık iznine kadar 10 gün. Babaya 10 gün. Tamam. Anne de doğumla alakalı olan durumlarda görüldüğü gibi 16 haftayken baba için 10 gün. Memura eşinin doğum yapması halinde isteği üzerine, bakın yine şart değil, 10 gün babalık izni verilir. Çünkü doğumdan hemen sonraki süreç içerisinde annenin tekrar ayağa kalkıp günlük hayatını idame ettirme konusunda daha kendi başına hale gelene kadarki süre içerisinde baba gerekli yardımları tabii ki de pek doğal olarak yapacaktır. Böyle bir durumda da 10 günlük babaya bir izin verilir ki eşine aslında yardım etsin mantığı var burada. O noktada arkadaşlar hem çocuğun bakımı o süre içerisinde ve eşine yardım noktasında bir 10 günlük babalık izni söz konusu oluyor.
Gelelim mazeret izninden biri olan evlilik iznine. O da 7 gün. Kendisi, yalnız buraya dikkat etmeniz lazım sorularda. Kim evlenirse, şimdi memurun kendisi evleniyorsa, bakın evleniyorlar. O zaman tamam 7 günlük bir evlilik izni veriliyor. Veya çocuğu evlenirse veya adam şöyle geldi, memur geldi ya dedi işte amirim benim dedem evleniyor. Kim evleniyor? Dedem evleniyor dedi. Ben dedemin düğününe gideceğim dedi. Bana bir 7 gün işte orada değil yani kendisinin olacak ya da ne kimin olacak? Çocuğunun olacak. Tamam. Bu da hani gerçekten bakın ÖSYM böyle soru tiplerini sever. O yüzden yıldız koyuyorum. Dikkat edin. Notlarınız elinizdeyse siz de yıldızlayın yani yanını, sağını solunu. Gelelim ölüme. Allah gecinden versin diyerek bakın yine 7 gün. Evlilikle ölümün aynı süreye tabi olduğunu unutmayınız. Hemen orada Mevlana aklınıza gelsin. Onun ölüme yönelik yapmış olduğu tarif ve atfa istinaden. Ayrıntısına girmiyorum. Bilenler hemen o atfı yapsınlar. Dolayısıyla böyle bir hemen ilişki kurabilirsiniz aranız arasında. 7-7 olduğu için. Yine burada şöyle diyor. Eşi ölürse, çocuğu ölürse kimsenin başına vermesin. Kendisinin veya eşinin, kendisinin ölümü değil tabii, öyle bir durum yok. <laughs> Kendisinin veya eşinin, ana baba ve kardeşinin ölümü, kendisinin annesi, kendisinin babası, kendisinin kardeşi ya da eşinin anası, eşinin babası, eşinin kardeşi şeklinde bunların ölümü haline, yani birinci, ikinci derece aslında hısım ilişkileri üzerine kodlanmış farkındaysanız. Çünkü kardeş dediği zaman ikinci derece akrabalık ilişkisi, hısımlık ilişkisi varken eşi, özür dilerim eşi diyorum. Anne babasından bahsederken o zaman birinci derece, çocuğundan bahsederken keza gene birinci derece. Eşler arasında hısımlık yok, onu hiç katmıyorum zaten. Bakın hemen 1 ve ikinci derece diye kodlayın yanına hemen ısımlık buraya yazacaksınız not elinizdeyse. Tak tak tak. Tamam. <laughs> Her şeyi çok kolaymış gibi anlatıyorum. Diğer durumlara bakalım. Mesela 10 günlük bir diğer durum var ama ne o diğer durum? Şöyle diyor. Yukarıdakilerin dışında, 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 dışında. Şunu silelim. Merkezde atamaya yetkili amir. Merkezde atamaya yetkili amir, ilde vali, ilçede kaymakam ve yurt dışında da diplomatik misyon şefi tarafından. Merkezde kim veriyormuş bu kararı? Atama yetkili amir. AYA. AYA diyorum ben ona kısaca. İlde vali, ilçede kaymakam, yurt dışında diplomatik misyon şefi tarafından birim amirinin muvafakati ile, bakın birim amirinin muvafakati ile bir yıl içinde toptan veya bölümler halinde mazeretleri sebebiyle memurlara 10 gün izin verilebilir. Çeşitli sebepler olabilir. Bunu konuşuyorsunuz. Amirinizde bir muvaffakat süreci var görüldüğü gibi birim amiri üzerinden. Ondan sonra burada bahsettiğimiz 4 isim size 10 gün izin verebiliyorlar çeşitli mazeretlerle. O yüzden buna diğer durumlar şeklinde isim verilmiş. Oldu mu? Süt izni var. Analık izniyle aslında bağlantılı. Biraz altta kalmış ama ana izinleri silsilede tutmak istediğim için bunu biraz alta koydum. Bakalım beraber süt iznine. Şimdi doğum sonrası analık izni bitiminden sonra, bakın doğum sonrası analık izni bitiminden sonra, yani doğumdan hemen sonra değil. Çünkü doğumdan hemen sonra zaten annenin yukarıda bakın bir 8 haftalık kullanabileceği izin vardı. O 8 haftalık izin de bittikten sonra, tabii çeşitli durumlarda uzayabiliyordu, hatırlayın burayı. Geçin onu, boş verin, 8'de takılın şimdi. O bittikten sonra ilk 6 ay 3 saat, İkinci 6 ay 1,5 saat. Yani 8 hafta bittikten sonraki ilk 6 ay 3 saat, ikinci 6 ay 1,5 saat ne yapıyor? Kadın memur süt izni kullanabiliyor çocuğu için. Şöyle bakın buraya okuyalım. Kadın memura çocuğunu emzirmesi için doğum sonrası analık izni süresinin bitim tarihinden itibaren ilk 6 ayda günde 3 saat, her gün 3 saate kadar, İkinci 6 ayda günde 1,5 saat süt izni verilir. Peki hocam bu süt izinlerini annenin kullanabileceği periyotları amiri mi belirliyor? Yok artık. Öyle şey olur mu? Anne bilir çocuğunun ne zaman acıktığını, acıkmadığını veya periyodik bir emzirme içerisinde olması gerektiğini. O yüzden bakın ne diyor? Süt izninin hangi saatler arasında ve günde kaç kez kullanılacağı hususunda kadın memurun tercihi esastır. Öyle bir tepeden inme emir talimat ilişkisi burada olmaz. Bir zahmet de olmayıversin değil mi yani? Yani öyle şey olur mu hiç? İnelim. Engelli çocuk içinde 10 gün diye bir kural getirilmiş. Diyor ki memurlara en az %70 oranında engeli. Bakın en az yüzde bayağı yüksek bir engel. En az %70 oranında engeli. 70'in üstü. Yani %70 ve üstü şey diyelim daha doğru olur. Ya da süreyen hastalığı olan, hiç yani devamlı bir hastalığı olan çocuğunun, bakın çocuğun evli olması durumunda eşinin de en az %70 oranında engelli olması kaydıyla. Bakın çocuğunun evli olması durumunda eşinin de en az %70 oranında engelli olması kaydıyla. Böyle bir ilişki de kurulmuş. Hastalanması halinde hastalık raporuna dayalı olarak ana veya babadan sadece biri tarafından kullanılması kaydıyla, bakın biri tarafından kullanılması kaydıyla bir yıl içinde toptan veya bölümler halinde 10 güne kadar mazeret izni verilir. Bir tanesinin kullanılması kaydıyla, yani bir tane seçiyorsunuz. Onun kullanılması kaydıyla 10 güne kadar mazeret izni veriliyor sevgili arkadaşlar. Şimdi bakın burada önemli bir durum var. Doğum sonrası analık izni süresi sonunda kadın memur analık izni süresi, doğum sonrası analık izni süresi sonunda o 8 haftalık süreye düşünün şimdi. İsteği halinde çocuğun hayatta olması kaydıyla analık izni bitiminden başlamak üzere ayrıca süt izni verilmeksizin, yani o günlük 3 saatlik izinler ilk 6 ay için konuşuyorum. Böyle bir izin istemiyorum ben diyor. Süt izni talep etmiyorum diyor. Birinci doğumda 2 ay, ikinci doğumda 4 ay, sonraki doğumlarda ise 6 ay süreyle günlük çalışma süresinin yarısı kadar çalışabilir. Yani istersen süt iznini kullan 6 artı 6 içerisinde 3 ve 1,5 saat kadar, ya da sen bunu kullanmaktan vazgeç. Yapmış olduğu doğuma göre ilk doğumda 2 ay, ikincide 4 ay, sonrakilerde 6 aylık süreyle günlük çalışma sürelerini yarı kadar kullanabilirsin diyor. Örneğin sabah periyodunda gelip öğleden sonra gelmemek gibi veya tam tersi de olabilir. Çoğul doğumlarda bu sürelere birer ay ilave ediliyor. Yani 2 ay, 3 ay oluyor, 4 ay, 5 ay oluyor, 6 ay, 7. Bunlara ne yapıyor? Birer ay daha ilave ediliyor çoğul doğumlarda.
Şimdi hastalık izni var. Yine kimsenin başında olmasın diyoruz. Burada önemli açıklamalarım var. Çünkü 18 ay ve 12 ay birbirine karışabiliyor. Ona dikkat edelim. Kanser, verem ve akıl hastalığı. Bakın üçünü kodlayın. Kanser, verem ve akıl hastalığı gibi uzun süreli bir tedaviye ihtiyaç gösteren hastalık olursa böyle durumlarda 18 aya kadar, bakın 18 ay yüksek olan ve ağır hastalıklar, böyle kodlayın. Bunun dışında diğer hastalık hallerinde de 12 aya kadar. Tabii diğer hastalık hallerinde burnum akıyor 12 ay izin değil. Yani o yine aslında bakarsanız ciddiyeti hasıl ama kanser, verem ve akıl hastalığı gibi hususlar kadar ciddi değil. Bir okuyalım yan tarafı. Aslında burada veriyorum kısa olarak da yan tarafta da belli şeylere atıf yapıyorum. Memura aylık ve özlük hakları korunarak, bakın aylık ve özlük hakları korunarak, bu önemlidir. Yani maaşlarında herhangi bir kısıt yapmadan veya işte kademe ilerlemelerine herhangi bir zeval vermeden diyor. Bunlara dikkat edin diyor. Verilecek raporda gösterilecek lüzum üzerine, raporda bunun zorunlu olduğunu gösteren bir heyet raporu olması lazım örneğin. Veya işte direkt doktor raporu olması lazım. Kanser, verem ve akıl hastalığı gibi uzun süreli bir tedaviye ihtiyaç hasıl olursa 18 aya kadar, diğer hastalık hallerinde ise 12 aya kadar izin verilir. Peki bu izin, zin süresi diyor ya, iyi olacak orada. <laughs> Şöyle düzeltelim. İzin süresinin sonunda bitti bu süreler. 18 ay doldu, 12 ay doldu. Hastalığın devam ettiği resmi sağlık kurulu raporu ile tespit edilen memur için ne olacak? Daha devam ediyor yani verem veya kanser durumu daha geçmemiş mesela. Böyle bir durumda gene sağlık raporu, bakın bu sefer sağlık kurulu raporu ile tespit edilmek gerekiyor. Pardon bir saniye. Memurun izni birinci fıkrada belirtilen süreler kadar uzatılır. Yani 18 artı 18 şeklinde bu sürenin sonunda da iyileşmeyen memur hakkında emeklilik hükümleri uygulanır. Dolayısıyla artık o çalışamaz hale gelmiş, devlet kadrosunda kamu işlerini yürütemez bir noktaya geldiği için ona gene aslında haklarını koruyacak bir nihai durumla karşılaştırıyorlar ve emeklilik, zorunlu emeklilik hükümleriyle karşılaşıyor. Görevi sırasında veya görevinden dolayı bir kazaya veya saldırıya uğrayan, bakın burası önemlidir bu arada. Görevi sırasında veya görevinden dolayı bir kaza ve saldırıya uğrarsa veya bir meslek hastalığına tutulursa memur iyileşinceye kadar izinli sayılır. Bakın burada çok önemli, belki 2-3 yıl sürecek, hiç önemli değil. O sen iyileşince gelirsin diyorlar. Çünkü neden? Görevle bağlantılı, görevle ilgili, meslekle ilgili. Böyle bir hastalık hasıl olursa o zaman memur iyileşinceye kadar izinli sayılıyor. Refakat izni 3 aydır arkadaşlar. Tamam, kodluyoruz hemen. Birinin yanında refakat etme izni 3 aydır. Ancak gerekli görülürse bir 3 ay daha ne yapılabiliyor? İzin verilebiliyor. Yani 3 artı 3 olarak kodlayacağız. 3 artı 3 olarak kodlayacağız. Bakın Memurun bakmakla yükümlü olduğu veya memur refakat etmediği takdirde hayatı tehlikeye girecek. Şimdi bakın dikkat edin. Hayati diye kodlamışım onu. Anası, babası, eşi, çocukları ile kardeşleri. Gene aynı yukarıda hatırlayınız. Birinin ağır bir kaza geçirmesi, kazayla başlıyor ilk şart olarak. Veya tedavisi uzun süren bir hastalığın bulunması. Tedavisi uzun süren, biraz önceki örneğin kanser gibi, verem gibi mesela bunlar. Bu hallerin sağlık kurulu raporuyla, yine kurul raporu istiyor. Belgelendirilmesi şartıyla aylık ve özlük hakları korunuyor, dokunulmuyor. 3 aya kadar izin veriliyor. Gerektiğinde bir kat, yani bir 3 ay daha uzatılmaya gidiliyor. Bakın çok sade, böyle ilmek ilmek anlatıyorum. Herhangi bir karışıklığa mahal vermemek için de yeri geldiğinde eğer içerik bağlantıları varsa atıf yapıyorum. Tamam. Şimdi aylıksız izin bölümlerine geliyoruz. Zaten o da son bölüm gördüğünüz gibi. İlk olarak 18 aya kadar olana bakalım. Diyor ki uzun süreli hastalık halinde izin bitiminden itibaren sağlık kurulu raporu belgelendirmek şartıyla istekleri üzerine 18 aya kadar aylıksız izin verilebilir. Yani uzun süreli bir hastalık söz konusu olduğu zaman izin bitti. Aslında izni almıştın ama sağlık kurulu raporuyla yine de belgelendirdin ve istedin, 18 aya kadar bu sefer aylık almadan kullanabiliyorsun. Şimdi 24 aya kadar da doğum halinde şöyle diyor. Doğum yapan memura doğum sonrası analık izni süresinin bitiminden. Bakın bu hiç değişmiyor, farkında mısınız? Bunu hiç esnetmiyorsunuz arkadaşlar. Hep yapışkan burası. Eşi doğum yapan memura ise doğum tarihinden itibaren istekleri üzerine 24 aya kadar aylık. Yani kadın aslında 24 artı analık izni kullanıyor orada 8 hafta. Adam için ise arkadaşlar, koca için ise öyle ifade edeyim. O zaman o doğum tarihinden itibaren 24 aya kadar ne yapıyor? Gene herhangi bir aylık almadan izin kullanabiliyor. Evlat edinme söz konusu olduğu zaman da bakın çocukla yine ilişkili, doğumla evlat, hani çocuk olduğu için böyle rahat ilişkilendirebilirsiniz. En azından süreleri ilişkilendirebilirsiniz şunlar arasında. Diyor ki bu durumda evlat edinmede istekleri üzerine 24 aya kadar aylıksız izin verilir. Gene var. Evlat edinen her iki eşin memur olması durumunda, ikisi de memursa bu süre eşlerin talebi üzerine 24 aylık süreyi geçmeyecek şekilde birbirini izleyen iki bölüm halinde eşlere kullandırılabilir. Yani 24 aylık süreyi geçmeyecek şekilde ikisi için de bölüyorlar. İki bölüm halinde eşlere ne yapılıyor? Kullandırılabiliyor. Şimdi yurt dışında görevli ya da öğrenim görenler de olabilir memur olarak. Onlar da arkadaşlar görev veya öğrenim süresi bitene kadar izin kullanabiliyorlar. Şöyle bir açıklaması var. Özel burs sağlayan ve bu burstan istifade etmesi için kendilerine aylıksız izin verilenler de dahil olmak üzere. Yani sadece kamusal bir ilişki veya kamu bursu değil, özel burs için de yine bir esneklik tanınmış. Burslu olarak ya da bütçe imkanlarıyla yetiştirilmek üzere, kendi bütçesi de olabilir. Yurt dışına gönderilen veya sürekli görevle yurt içine ya da yurt dışına atanan veya en az 6 ay süreyle, burası önemli, yurt dışında geçici olarak görevlendirilen memurlar veya diğer personel kanunlarına tabi olanlar ile yurt dışına kamu kurumlarınca gönderilmiş olan öğrencilerin memur olan eşleri, bakın eşleri için de geçerli.
İle 77. maddeye göre izin verilen memur olan eşlerin görev ve öğrenim süresi içinde aylıksız izin verilebilir. Bu kadar ayrıntılı bir içeriğe gerek yok. Şu 6 ayı unutmayın. Sadece yurt dışı görevli veya öğrenim görenler için bu süreler boyunca aylıksız izin kullanabilir sevgili arkadaşlar. Şuraya bir bakalım. Sonrasında zaten evet. Disiplin rejimine geçeceğiz. Son bir bölüm kaldı. Biraz uzattık dersi ama biraz uzun olsun bu da. Memura yıllık izinde esas alınan süreler itibariyle 5 hizmet yılını tamamlamış olması, bakın 5 hizmet yılını tamamlamış olması ve isteği halinde memuriyeti boyunca ve en fazla 2 defa kullanılmak üzere. Yani 2'yi aşmayacak şekilde bir memuriyet dönemi için 2 defayı aşmayacak şekilde toplam 1 yıla kadar aylıksız izin verilir. Bu biraz keyfi olarak ama o hal varsa uygulanmıyor. Yani bu keyfi aylıksız izindir. 5 hizmet yılını tamamlayacaksın ve memuriyeti boyunca en fazla 2 defa kullanmak şartıyla toplam 1 yıla kadar aylıksız izin verilebiliyor. O hal varsa uygulanmıyor bir zahmet yani, değil mi? Kamu düzenini yeniden düzene sokmak için gereken her türlü seferberliği ilan ettiği bir durumda sen en önemli kişi olarak ya da kişilerden biri olarak bundan kaçamazsın, doğru değil diyor. Aylıksız izin süresinin bitiminden önce mazereti gerektiren sebebin ortadan kalkması halinde, dikkat edin, 10 gün içinde göreve dönülmesi zorunludur. 10 gün içinde göreve döneceksin. Ne kalkınca? Mazereti gerektiren o sebep kalkarsa artık gel diyor. Ve 10 günün var. Bakın bu sorudur. Yani ben acaba bulabilir miyiz buradan? Evet bak ÖSYM'yi bulduk hemen. Şöyle vuracağım buraya onu. En azından şuraya. Alabilirsem inşallah şuraya. Biraz da büyüteyim. Tamam. Güzel bir sorudur. Aylıksız izin süresinin bitiminde veya mazeret sebebinin kalkmasını izleyen 10 gün içinde görevine dönmeyenler memuriyetten bakın çekilmiş sayılır. Tam anlamıyla bir sorudur. Gelirse de hiç şaşırmayın. Tamam. Sonra yorumlara yazarsınız hocam geldi dersiniz. Tamam. Vazzaf askerliğe ayrılan memurlar askerlik süresince görev yeri saklı kalarak aylıksız izinli sayılır. Askerlikte de o askerlik süresi bitene kadar aylıksız izin söz konusu oluyor. Bakın izin konusunu biraz uzun olsa da rahat bir şekilde işledik. Bütün ayrıntılarına değindik. Tüm süreler yerinde. Bence bir kez daha tekrar ederek dinleyin ya da notlarınızda benim ekstra söylediğim şeyleri de not düştüyseniz o bölüm size gelecek olan her soru tipi için yeterlidir. Evet, ilmek ilmek bir dersin daha sonuna geldik. Güzel idare hukuku dersleriyle devam edeceğiz. Birkaç konu kaldı. Artık 3 ya da 4 videoda bitecektir. Kendinize çok iyi bakıyorsunuz. Kanalda kalıp bizim videolarımızı beğenmeyi unutmuyorsunuz. Yine yorum yaparsanız seviniriz. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki ders görüşmek üzere. Hoşça kalın.